Meclisine, meclisinin açıyorum. Yüce milletinizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. <laughs> Aziz arkadaşlarım Ey nelmiler siyasi ve iktisadi buhranlardan ve şeriyetim duymakta oldu. ...küçüntü acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti... ...Silahları Bırakma Konferansı'nın müşküllerinde... ...hülasa olarak müşahede edilebilir. Siyasi buhran ise... ...milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde tahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca beynel milel siyasi şartı için ilk ve en mühim şart, milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz iktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya, ilerlemeye Hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasını da görüyoruz. <laughs> Muhterem milletvekilleri, bütün milletlerin güçlükle yükselmeye güç uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık hükümetimiz yüksek isadet göstermektedir. Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi, sulh ve emniyet hükmüne müstenit olarak inkişaf etmek ediyoruz. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. <laughs> Beynel Gülen iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafa, muazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar ...alıdan tedbirlerin müsaadetine kanaat verecek mahiyetleri. Bütçenin <laughs> vaziyeti tahminlerin gelecek yıl daha çok edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muhasinenli bir bütçenin gelecek yıla düşen kaygularımızın yine esası kalacaktır. Aziz arkadaşlar, her zaman göz önünde bulundurduğumuz ana işlere ara vermeden devam etmek mecburiyetindeyiz. Demir yolu programının tatbikine devam edeceğiz. Biraz sahasında ıslah müesselerini tamamlayacağız. ihracat mallarımıza tarihte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak en verdiğimiz noktadır. <laughs> Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın müdrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce Takip ettirilmesine hassas yetle çalışıyoruz. <laughs> İstimai hastalıklarla mücadele pahalı.